Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hangi ilimizin neyi meşhur bölümünde bu videodaki konuk şehrimiz Tunceli. TUNCELİ'nin neyi meşhur sorusunun cevabı Munzur Vadisi olacak. Tunceli'den bizleri izleyen değerli dostlarımız, Tunceli'yi bizlere bir cümleyle anlatmak isteseniz bu cümle ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.